Merhabalar sevgili kanal takipçilerim, tekrar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal. Ki perde arkasında aralarında neler oluyor? Detayları öğrenince çok şaşıracaksınız. Son haftalarda sosyal medya, Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın başrollerini paylaştığı yeni dizinin setinde yaşananlara dair dedikodu ve söylentilerle çalkalanıyor. Ekranda iki oyuncunun arasındaki kimya yadsınamazken, set dışında her şeyin herkesin tahmin ettiğinden çok daha yoğun olduğu görülüyor. Yapım ekibine yakın bir kaynak, kameralar durduğunda neler yaşandığına dair şok edici detayları açıkladı. Ozan, Sinem'e bakmaktan kendini alamıyordu. Molalarda ona yaklaşmak için her zaman bir bahane buluyordu. Ona kahve ikram ediyor, bir şeye ihtiyacı olup olmadığını soruyor ya da sadece gülümseyerek yanına oturuyordu. Diyor isminin açıklanmasını istemeyen bir yönetmen yardımcısı. Ağzı sıkılığı ve profesyonelliğiyle bilinen Sinem Ünsal, ilk başlarda partnerinin sürekli ilgisinden rahatsız olmuş gibi görünüyordu. Ancak günler geçtikçe işler değişmeye başladı. Sette bulunan bir makyaj sanatçısı, ilk başta bunun sadece nezaket olduğunu düşündüm ama sonra bunun ötesinde bir şey olduğunu fark ettim, diye itiraf ediyor. Sinem onunla daha çok gülmeye, soyunma odasında daha çok vakit geçirmeye, hatta bir gün uzun bir günün ardından onu beklemeye başladı. En çok konuşulan an ise birkaç gün önce, gece çekilen duygusal sahnenin görüntülerinin sızdırılmasıyla yaşandı. Çekimler arasında Ozan'ın Sinem'in elini nazikçe okşadığı ve "Bu gece muhteşem görünüyorsun, sana bakmaktan kendimi alamıyorum" dediği görüldü. Yüzü kızaran oyuncu, utangaç bir gülümsemeyle "Beni özel hissettiriyorsun" diye karşılık verdi. Bu kısa diyalog alarm zillerinin çalmasına yetti. O günden sonra ikilinin arasında aşk dedikoduları artarak devam etti. Yapım ekibinden bir başka üye, resmi olarak birlikte olup olmadıklarını bilmiyorum ama aralarında gerçek bir bağ var. Birinin diğerine derin bir hayranlık duyduğunu anlayabilirsiniz ve Sinem'e her baktığımda Ozan'da gördüğüm şey tam olarak buydu, diyor. Ancak her şey güllük gülistanlık değil.
Görünüşe göre bu yakınlık mürettebattaki herkes tarafından pek de iyi karşılanmamış. İçeriden bir kaynak, Ozan ile Sinem'e ilgi duyduğu söylenen oyuncu kadrosundaki bir diğer oyuncu arasında gerginlik yaşandığını belirtiyor. Kaynak, kamera dışında küçük bir tartışma yaşandı. Ciddi bir şey değildi ama bir rekabet olduğu belliydi, diyor. Ozan ve Sinem cephesinden ise henüz bu söylentilere ilişkin resmi bir açıklama yapılmadı. Sinem, yakın zamanda verdiği bir röportajda rol arkadaşıyla ilişkisi sorulduğunda, "Ozan harika bir profesyonel ve mükemmel bir meslektaş. Onunla çalışmak çok keyifli," diye yanıtladı. Ancak kamuoyuna yansıyanlar, pek çok kişinin kendi gözleriyle tanık olduğunu iddia ettiği gerçeklerle çelişiyor. Provalar sırasında birbirlerine bakışları herhangi bir iş arkadaşından çok farklı. Sa.